Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Mutlu hafta sonlar diliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlarım. Şurada da bakın böyle ev, yani sanki mustakil ev borusundan tutun çıkıyor arkadaşlar. Böyle uzun, bakın uzun böyle bir konuşmalar olacak, uzun telefonda konuşma yapacaksınız arkadaşlar. Sanki böyle uzun uzun konuşulacak, yani gider gelirsiniz diyemem çünkü yol çıkarmış arkadaşlar. Bakın bu fincanınızın içi canlarım böyle. İçinizdeki sıkıntılardan arınıyorsunuz arkadaşlar. Yani birinden destek isterken karşı taraf da sizden destek istediği görülüyor arkadaşlar. Ailenizde bir sıkıntı, sorun yaşayan sanki bir e, genç bir erkek var sanki. Birine aşık ya bir şey arkadaşlar, içine kapandığı görülüyor. Yani siz de bunu çözemiyorsunuz. Yani böyle bir durum var. Yakın zamanda bu çözülecek. Bakın mutluluk gözyaşı dökeceksiniz. Sanki gelecek size anlatacak gibi duruyor canlarım. Şöyle bakınca da arkadaşlar sanki böyle yer sofrası açmış. Sanki böyle bir kalabalık yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle aile partnerler olabilir. Yani sizin eve de gelebilir sanki. Böyle yer sofrası yapıyorsunuz arkadaşlar. Şurada da iki insan konuşuyorsunuz arkadaşlar. Böyle arkanızda sanki kimse duymuyor diye ama halbuki arkanızda da duyanlar var sanki. Ya duyuyor ya karşı taraftan yetiştirdiği görünmüş arkadaşlar. Karşınızdaki insan böyle kapalı biraz bayan görüyorum ben. Canlarım, yani siz de burada duruyorsunuz biraz böyle içiniz dışınız bir olarak çıkmış arkadaşlar. Derdinizi birine anlatıyorsunuz. Daha doğrusu böyle tuhaf tuhaf sözler duyunca üzülüyorsunuz. Bir söz duymuyorsunuz, içiniz biraz sıkıntılı olarak çıkmış. Arkadaşlar burada bir iki tane çift insan var. Bakın yan yanalar, sanki yan yana duruyorlar. Biraz sıkıntılar var ama ilerleyen zamanlarda çözülecek diyor arkadaşlar. Şurada bir lider gibi bakın bir insan var. Sırtını arkaya yaslamış sanki böyle bir elinde de belini tutuyor. Bakın görüyor musunuz? Bu insan hem atın üzerinde duruyor arkadaşlar. Atın üzerinde de sanki atın üstünden bağlı bakın arkadaşlar. Yani bu istediği vazifeyi, istediği bir görevi yerine getiremeyen bir insan, çünkü bağlı olarak çıkmış. Atın ipi yukarıdan bağlı arkadaşlar. Bu insanın elinde değil. Böyle bir durum var arkadaşlar. Burada da böyle oturan bir dua eden bir kadın var arkadaşlar. Bakın sürekli dua ediyor. Benim elimden başka bir şey gelmiyor diye böyle bir durum var. Canlarım burada E harfi var, F harfi var arkadaşlar. Böyle C harfinden biri sizin hayatınıza geri dönüş isteyen bir insan var. Yani geçmişinizden biri olabilir. Sanki böyle bir yeri dönme için bir şeyler fırsat kolluyor olabilir arkadaşlar. Şu anda böyle ailevi problemler yaşamış olarak çıkmış. Bakın ailede böyle çoluğu çocuğu varsa da bu mutluluğu yakalanmayan bir insan olarak görüyorum ben burada. Size geri dönüş sağlayacak.
Şöyle bakınca da arkadaşlar biz çatı, bakın bir çatının altındasınız arkadaşlar. Böyle yastık, sanki saçınızı rüzgar uçuruyor arkadaşlar. Arkanızda da bir insan var. Bakın arkanızdaki insan arkasında da biri var. Siz birini bekliyorsunuz sanki, bakın arkadaşlar bu kafanız saçınız o kadar uçmuş. Arkanızdaki insan başına kapşon giymiş. Bakın bunun arkasında da bir insan görüyorum canlarım. Yani bir insanla bir buluşmanız olacak ama ilerleyen zamanlarda bir şeyler öğreneceksiniz. Sanki böyle bir öğrenince de şaşırabilirsiniz. Yani bunu belki bir evliliğin mi öğreneceksiniz. Biz sizden sakladığı bir sırrı öğreneceksiniz arkadaşlar. Şurada dimdik ayakta duruyorsunuz. Bir insan var bakın karşınızda. Bu adında A harfi, iki tane A harfi görüyorum arkadaşlar. A ile başlıyor bakın. Bu insan elinde bir şeyler tutmuş sanki arkadaşlar, böyle şey gibi. Görüyor musunuz? Elinde bir şeyler var arkadaşlar. İki parça halinde bu insan, yani bembeyaz, yani bir şeyler tutmuş, bunu size vermeye çalışıyor. Siz de oturuyorsunuz arkadaşlar şurada. Adında A harfi geçiyor arkadaşlar. Bu insanın adında soyadında. Şurada da bakın bir de kuş var. Haber getiren bir kuşunuz var arkadaşlar. Haberiniz bir gün yarın gelecek gibi, yani devlet dairesine evrak olarak da gelebilir arkadaşlar. Şurada da bakın bir insan var, yani uzaktan uzağa bir şeyler düşünüyor ama ki çözemiyor. Çözüm yolunu bulmaya çalışan insan var arkadaşlar. Bir şeyler çözmeye çalışıyorsunuz. Kafanızda çözmeye çalışıyorsunuz. Çözeceğim derken bir sürü böyle programınız bozuluyor sanki arkadaşlar. Böyle bir durum var. Burada iki insan var dimdik ayakta, bakın yan yana konuşuyorlar ama bir insan bakın al yer altında neler neler yaşıyor. Görüyor musunuz? Yani gizliden gizliye bir şeyler var arkadaşlar. Saç kurutma makinesi var arkadaşlar. Ses çıkaran bir şeyler olabilir hayatınızda birdenbire, yani hiç ses çıkmıyorsa bakın ses duyulacak bir ses var arkadaşlar. Bekarsınız, karşınızdaki insana bir bir kutlama gibi, yani bir doğum günü partisi gibi arkadaşlar. Törtlü vakitler çıkmış. Adında N, D harfi, R, A harfi olan birinin doğum günü sanki kutlamasına gidebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir sürü insan var. Yani bunlar hep iki iki geliyorlar arkadaşlar. iki iki, yani bir masa kurarak dolu böyle oturma haliniz gözükmüyor. Böyle ince zayıf bir yolculuk yapacaksınız arkadaşlar. Yolculuğu şurasında bekliyorsunuz. Karşı taraftan gelen insan var. Bir buluşma var arkadaşlar. Bir konuşma var. Fincanınız tertemiz çıkmış arkadaşlar. Şöyle bakınca da kalbinizin içinde böyle bir heyecanla beklediğiniz bir haberiniz var arkadaşlar. Böyle iç içinize sığmıyorsunuz. Sanki bugün yarın gelecek gibi beklediğiniz bir haberiniz var arkadaşlar. Siz nasıl bekliyorsanız karşı taraftan sizden öyle bir haber beklediği var arkadaşlar. Şurada gemi var. Gemini görüyor musunuz? Gemi var arkadaşlar. Geminiz yani yola çıkmış, size doğru gelen insanlar var. Yani geminin içi dolu, bir iki tane değil arkadaşlar. Birkaç tane misafir olarak gelebilir.
Beklemediğiniz şekilde yani birazcık böyle bir tuhaf davranan bir insan var arkadaşlar. Böyle iş yerinde gibi çıkmış, böyle bakın e, sanki işveren de olabilir. Böyle dimdik duran böyle bir yürüyüşünde, duruşunda, tarzında arkadaşlar. Böyle herkesi kendine çekebilen bir erkek olarak görüyorum ben burada. Size biraz tuhaf davranmış arkadaşlar. Yani şunu görmüyor musun? Ya şu şöyle olacak bilmiyor musun? Çünkü siz buna tavır vermiyorsunuz. Karşı tarafta size nasıl açılacağını bilmediği için arkadaşlar böyle bir şey duygularını ifade edemeyen de biri var. Sanki e, hayatında biri de olabilir arkadaşlar. Siz bundan böyle bir durum düşünmüyor olabilirsiniz. Evli barklı da olabilir ama ki elinde değil bu adam, gönlü size doğru kaydığı çıkmış arkadaşlar. Biraz da tuhaf davranan bir karakteri olarak çıkmış. Arkadaşlar şurada birini böyle gizliden gizliye bakıyorsunuz ama ki sanki biri var mı hayatında? Çünkü böyle yani bekar bir insana da benzemiyor. Çok bakımlı, çok büyük giyinen, böyle kuşanan bir insan diyorsunuz arkadaşlar. Bu insanda adında S harfi var, R, I harfi olarak çıkmış. Şurada da çarpı işaretiniz var arkadaşlar. Yani bu insan hakkında olumlu bir haber size gelecek. Çarpı işareti artı yani. Paranız artışı, bir şeyler artışı yani sizin lehinize olacak. Kum torbası çıkmış arkadaşlar burada. Bu kum torba dolu kum görüyorum ben burada. Sizin işinizi önüne engel koymaya çalışan ince zayıf bir insan var arkadaşlar. Kendi gücü kendine yetmediği için yer altından nasıl iş çevirmeye çalışıyor. İnce zayıf olarak görüyorum bu insanı. Kum torbasını koymaya çalışıyor ki yani sizin işinizde duraganlık olsun. Ama arkadaşlar öyle bir durum olmayacak. Bakın oturuyorsunuz ama ki oturduğunuz yerde de işinizi halledeceğiniz görülüyor. Sıkıntılarınız var. Birazcık böyle atlattım diyorsunuz. Öbürü geliyor arkadaşlar. Yani bu her şey sınavdır, Allah'tandır arkadaşlar. Bir an önce böyle sağlığınız, sıhhatiniz önemli olan yerinde olması canlarım. Böyle devlet dairesinde çok güzel bir haberiniz var. Yani istediğiniz haber uzun zamandan bu yana ertelendiği bir haber mahkeme sonucu da olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir sonuca varılacak gibi gibi. Bir bebek haberi alacaksınız arkadaşlar. Böyle bebek haberi alınca da şaşırıyorsunuz. Yani mutlu da oluyorsunuz. Yani hiç haberimiz olmamış yani. Çocuk olunca haberimiz oldu. Yani sürekli böyle geldi gitti oldu. Yani vardı geldi yaptığınız bir aile değil arkadaşlar. Sanki uzak bir ailede. Şurada elinizde bir şey tutmuşsunuz. Sanki bakın kuş gibi. Yani bu elinizde kuşu bırakacaksınız. Bir anahtarınız var arkadaşlar. Elinizde kuşu bırakacaksınız arkadaşlar. Birine haber mi yollayacaksınız? Sanki böyle durum var. Birine bir mesaj atacaksınız. Bir haber yollayacaksınız. Sanki şurada da anahtarınız var arkadaşlar. Bir ev alma, bir araba alma, bir evden eve taşınma durumunuz olabilir arkadaşlar. Şurada böyle çatı katlı bir ev var arkadaşlar. Uzun bir yolculuk gibi. Ama oraya gitmeyi erteliyorsunuz. Bir getirdi hangi tadilat, tamilat, tadilat işi olacak gibi sanki. Bir sürü masraf çıktı ama tam da oldu istediğim gibi diyebilirsiniz canlarım.
Kısa kısa yolculuklarınız var arkadaşlar. Sanki evinizden markete kadar böyle bir durum var. İşinize gidiş dönüşünüz var arkadaşlar. Şurada bir iş arayan bir insan var. O kapıdan bu kapıya koşuyorsunuz arkadaşlar. Böyle kendi mesleğinize doğru olmayabilir ama bir güzel iş sonucu var. Bir iş teklifi var arkadaşlar. Buraya koşa koşa gidiyorsunuz. Umarım sizin için hayırlı olur. Bakın şurada kapıda bekliyorsunuz. Çok hayırlı olacak umarım sizin için. Canlarım, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Kız, hızlı bakın kanalda abone sayısı artınca benim de arkadaşlar böyle şeylerim, moralim yükseliyor diyebilirim canlarım. Şurada bakın oturan, küskünlük yaşayan, dargınlık yaşayan bir insan var. Sanki ailesine, bütün sülalesine küsmüş gibi arkadaşlar. Yani parası vardı, iyiydi, her şey vardı. Şu anda bakın muhtaç olduğum zaman da kimse yanımda yok diyen. Bakın bunun yanında olacaksınız arkadaşlar. Bu insan Yengeç burcundan biri olarak çıkmış. Şurada bakınca da arkadaşlar bakın bir sürü sanki ayakta bir kutlama gibi de bir yer var arkadaşlar. Bakın kapıdan girişiniz var. Sanki bu insan alarak siz oraya da götürebilirsiniz. Böyle davet, siz misafir gibi. Arkadaşlar şurada bir köpek görüyorum. Bakın köpeğin yanında da boynu bükük bir insan var. Sanki boynu köpek pişmanlık yaşayan bir insan da olabilir arkadaşlar. Bakın kocaman böyle e, köpek arkadaşlar. Sanki sürü köpeği gibi kocaman bir köpek görüyorum ben burada. Bakın burada da kuzular var. Sanki sürü köpeği gibi arkadaşlar. Pişman olan bir insan var sanki. Bakın şurada da bir iki üç insan bir araya gelerek konuşmalar var ama biri sözünü, birinin sözünü biri şey onaylamadığı çıkmış arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yani ne yapacağınız şaşırdığınız bir durumdasınız arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dikkatli olun. Şurada iki insan var arkadaşlar. Bakın şurada karşılıklı konuşuyor. Bir insanın omuzunda çok yük var arkadaşlar. Bu yükü nasıl kaldırabileceğini düşünen bir insan var ama bakın kaldırıyor. Böyle iki insan sarılmış arkadaşlar. Bakın omuzumuza sarılan bir iki insan var. Siz de görüyordursunuz. Bu olumlu yola doğru gidecek. Yani bir çözüm, bu yolu bulunacak diyor. Şurada bir tavşanımız var arkadaşlar. Tavşan elinde de bakın sanki bir yeşil yaprak gibi bir şey var. Bir şey yemeye çalışan bir tavşan var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bakınca bakın şurada da namaz kılan bir insan var. Sanki bir namaz kılıyor. Karşısında da bir hayvan oturuyor arkadaşlar. Köpek gibi bir namaz kılarak, bir çölü sahrada bir namaz kılarak arkadaşlar bu niyetleriniz olumlu yöne sonuçlanacak. Ama ki siz karşı tarafı çok ince böyle çok iyi bir çok yani ben bunu yeneceğim nasıl olsa diyorsanız arkadaşlar şurada ağzını açmış yılanınızı görüyor musunuz? Ne kadar kocaman bakın. Dostunuzu düşmanınızı ayırın. Bakın siz değil mi ki kibarsınız, nazik, zayıfsınız arkadaşlar. Duruyorsunuz. Bakın yılanınız burada duruyor ama onda da engel var. İlahi adalet, ilahi güç arkadaşlar sizin tarafınızda. Bakın yılan ağzını açmış sanki. Yılanın suretinin ağzının içinde de bir kadın sureti görüyorum arkadaşlar. Dikkatli olun.
Şurada bakınca bakın bir erkek bir kadın birbirine sarılmışlar. Bakın boy, boy ikisinin arasında bayağı boy farkı var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Birbirini çok özlemişler, sarılmışlar. Bakın bunların arasına giren bir üçüncü insanlar olmuş. Artık bu günler bitiyor arkadaşlar. Üçüncü insanlar da aradan çıkıyor. Mutluluğunuz çok yakın olarak görünmüş. Adınızda bakın böyle bakınca H harfi sizde var. Karşı tarafta da H harfi olabilir. İki harf yan yana çıkmış arkadaşlar. Şurada bakın başında da böyle toka takmış sanki bir kadın var. Saçını arkaya toplamış ama önünde de üç dört çocuk sanki bir öğretmen gibi bir şeyler öğretmeye çalışıyor arkadaşlar. Böyle bir durumunuz var. Şurada da bakın görüyor musunuz? Şöyle oturan bir insan var. Ayaklarını şu tarafa doğru uzatmış oturuyor arkadaşlar. Burada da bir el var. Size yardım eli gelecek arkadaşlar. Birinden böyle gizliden gizliye size yardım edecek bir el var canlarım. Böyle bir durum var arkadaşlar. Böyle bir durum öyle güzel çıkmış arkadaşlar. Fallarınızda bir sıkıntı yok ama kendinize de dikkat edin arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Güzel hafta sonlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun canlar.